Ah canlarım, şu etrafa baksanıza, her yer taş ev. Hava o kadar güzel ki Midyat sokakları bir harika. Eskiden buralarda aileler çok kalabalık olduğu için bu taş evlerde, konaklarda yaşıyorlarmış. Şimdi artık günümüzde bu konaklar otel ve kafeterya haline gelmiş. Şimdi beni bir konaktan çağırdılar, davet ettiler. Ben de o konağın tarihini merak ediyorum. Bakalım geçmişte o konakta neler olmuş, neler bitmiş, ben de merak ediyorum, öğrenelim hadi. Huhu, ben geldim.
Bahar Hanım kapıda. Hoş gelmiş, Bahar Hanım gelmiş.
<laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
Mevsimin baharında gelmiş.
Allah'ım bunlar ne böyle, böyle güzel bir
Sefalar getirmiş.
Mardin Midyat kuşlarımız.
karşılama. Ay çok güzeller ya. Böyle bir karşılama gördünüz mü? Allah'ım çok şükür. Elime alayım mı ben de?
Tabii.
Şöyle göstereyim. Ay çok güzeller ya. Nereden geldi aklınıza bu?
Geleceğinizi duyduk.
Ha?
Midyatların haberi olmasın mı diye bir haber salalım dedik kuşlarla.
Posta kuşu mu yoksa?
Posta kuşu. <laughs> Sayılır.
Mardin'imize, Midyat'ımıza haberleri
<laughs>
Sayılır sayılır.
vereceğiz dedik.
Burayı kes.
Aa, o zaman hadi haberi uçuralım ha. O zaman Midyat'ın haberi olsun mu?
Olsun.
Olsun tabii. Bahar Hanım'ın gelişini
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
tüm Mardin'e, Midyat'a duyuracağız.
Hadi o zaman Bahar Kapıda.
Haydi
Siz de gidin nasibinizle. Mardin Midyat'ta Aslan Bey konağındayım. Bu konağın önemli bir tarihi varmış. Şimdi buranın sahibi kim acaba? Merhabalar.
Merhabalar.
Kimmiş acaba?
Merhabalar, isminiz?
Sinan.
Sizin isminiz?
Halit.
Ne güzel karşıladınız beni. Çok teşekkür ederim.
Yani <laughs> güvercinlerle.
Canlarım benim. Aynen, aynen. Vallahi bayılırım. Oh mis gibi. Şimdi buranın sahibi kim? Hanginizsiniz?
Ben. Halit Bey'in dedesi tarafından yapıldı burası.
Ha?
Kendisi bu olayı daha iyi anlatır.
Burasının ilk sahibi Halit'in dedesi.
Halit dedesi. Dede Halit'e bırakıyor. Halit bize bırakıyor.
Halit, Halit ha, size satıyor.
<laughs> Sonra pişman oluyor tabii, ayrı bir konu.
Siz akraba mısınız peki?
Estağfurullah, olur mu? Akrabayız.
Deden sana nasıl bıraktı?
Dedem bana bırakmadı aslında.
Hı.
Biz iki kuşak ötesinden e, gelen son varisim ben.
Tamam.
Yani dedemin inşa ettiği, e, evet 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 babamın babası inşa ettiği bir asırdır ayakta duran bir eserdir burası.
Burayı deden yapmış ha? Hı hı. Yüz yıl olmuş.
Bu tam yüz yılı, yüz yılı aşkın
Geçmiş.
Konağın altındaki mağaradan çıkardı taşları.
bir eser oldu tabii ki. Tabii tabii. Şimdi buranın yapımı tabii ki e,
İşin ilginç tarafı o.
Nasıl yapmış peki deden?
benim de büyüklerimden aldığım bilgiye göre e, arsa alanından yapım için e, Midyat'ın taşlarını kesip inşaat alanını oluşturup mimari oluşturdular. Yani kendi arsasından mimarisini kendi taşından üreterek yapı oluşturdular.
Kendi arsasını kazıyor, taşları çıkarıyor, yerine konak yapıyor ha.
Evet. Evet. Kocaman güzel bir eser yapıyor.
Maşallah ya, ne ne kadar akıllıymış ya. Büyüklerimiz gerçekten böyle feyiz alınması gerekiyor bu insanlardan gerçekten.
Tabii ki, tabii ki, evet, evet. Daha sonra <clears throat> tabii e, konakta kocaman bir aile yaşıyor. Dedemin çocukları yani Babam, kardeşlerim.
Kaç kişilik nüfus?
Ya bir kısmı tabii ki burada yaşıyor. Amcamlar burada yaşadı, babamlar da burada yaşadı.
Aa.
Evet.
Peki siz bu konakta nasıl yaşıyorsunuz? O filmlerdeki gibi mi bacak bacak üstüne atıp böyle?
Yani rahatlığımıza bakıyoruz yani. Ödün vermiyoruz rahatlıktan. <laughs>
Aynen.
Annemle beraber konakta kalan son fertler bizlerdik.
Anne baba sen kalmıştın.
Hayır, sadece ben ve annem. Çünkü babam e, vefat etmişti.
Hı hı.
bin dokuz yüz seksen sekiz yılında vefat etmişti.
Allah rahmet eylesin.
Evet. Çok teşekkür ederim. Ee, annemle beraber burada yaşamaya devam ettik ve e, kocaman evin sorumluluğu tabii ki bizleri yoruyordu. Böylesine büyük bir konakta yaşamak tabii ki güzel ama yorucuydu. Ee, daha rahat, yani şu anki günümüzdeki yeni betonarme binalar, yeni yapılarda oturduk.
E şimdi nerede oturuyorsunuz? Peki anne nasıl alıştı ya?
Ee, hanımıydı tabii ki, son hanımıydı oydu.
Evet.
Ee, artık yaşlanmıştı. Şu anki yaşı, günümüzdeki yaşı seksen bir.
Kendi avlusu, bahçesi, işte çayını, kahvesini açık havada içmek, yemek.
Evet.
Şimdi bir apartman dairesine tıkışmakla aynı mı yani?
Şimdi, evet. Şimdi Bahar Hanım, e, tabii ki geçmişe dönük baktığımızdaki ama e, şöyle e, bu
Ay çok özendim vallahi. Bir konak mı alsam da alsam. <laughs>
Kalabilirsin, sıkıntı yok.
konakta yaşayıp da böyle ayak üstüne ayak atıp da bir konak hanımlığı yapacak bir düzeyde değildiler tabii ki. Annem burada yaşarken hayvanlarımız vardı burada. E, tarım işiyle de uğraşırdı.
Burada.
Tabii ki annem on çocuk annesidir. on çocuk doğurmuş, büyütmüş, hem e, hayvanları beslemiş, koca koca yemekler, <laughs> kazanlarla yemekler pişiriyordu.
Emektar kadın ya.
Tabii ki zorundayız.
Ya Mardin'i bir adamdan bunları duymak çok büyük şeref verdi bana ya.
Tabii ki. <laughs> Estağfurullah.
Çak vallahi bravo ya.
Yani anneniz
Biz biraz konağa gezelim. Havada kararıyor, yağmur da yağıyor, bana bereket yağıyor. Nereye gitsem güllük güneşlik yerlerde yağmur yağar. Ben bereketli insanım vallahi. Hadi gidelim. Biz bu e, sohbeti konağa gezerken
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.